Merhabalar arkadaşlar. Döngüler konusuyla devam ediyoruz. For döngüsünü önceki dersimizde görmüştük arkadaşlar. Bir for'un mantığını, yapısını anlatmıştık ve bir örnek yapmıştık. Şimdi de while döngüsünü görelim arkadaşlar. Mantık aşağı yukarı aynı sayılır. While'da şöyle bloğumuzu açalım. Sadece koşulumuz var. Şurada koşulumuz var. Artma, azalma durumunu blok içerisinde artış, azalış blok içerisinde belirliyoruz. Şimdi nasıl bir örnek yapalım? Bir tane örnek yazalım. Gene 1'den 10'a kadar sayı yapalım. Önce değişkeni dışarıda tanımlayalım. Integer i diyelim. Varsayılan da 0 değerini atalım. İ küçük ve eşit olduğu sürece 10'dan diyelim. Biz burada i'yi yazdıralım. Şimdi bu şekilde yaparsam sonsuz döngüye girer arkadaşlar. İ'yi hiç arttırmaz. 0, 0, 0'dır. İsterseniz bir deneyelim. Derledim. Şu an sonsuz döngüye girdi gördüğünüz gibi. Ben bunu durduruyorum. Şuradan durduruyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar şurada koşulumuzu artıralım. İ artı artı diyelim. Koşulumuz 10 olunca duracak. Tekrar başlatıyorum arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani sıfırdan başlıyor ama 10'da bitiyor. Şimdi while'ımızın mantığı bu şekilde. Bir de do while var. Do while'da da koşul sonda kontrol ediliyor. Hemen bunu sileyim. Do diyeyim. Şuraya while'ımızı koyacağız. Noktalı virgülle de bitireceğiz. Şimdi while'daki koşulumuz buraya yazacağız gene. İ küçük 10 diyelim gene. Aynı şekilde burada sysout i'yi yazdıralım. Tabi i'yi artırmayı unutmayalım. F11'e bastım. Burada aynı şeyi gördük. 0'dan 10'a kadar yazdı. While ile do while arasında bir fark var. İlk başlangıç değerini do while doğru da olsa yanlış da olsa yapıyor arkadaşlar. While'ın içerisinde, yani şu parantezin içerisine giriyor. İsterseniz onu da test edelim. İ eşittir 0 diyelim. İ küçük olduğu sürece 0. Normalde bu şart hiç tutmuyor. Yani while'dayken bu bloğun içerisine hiç girmezdi. Ancak do while'da bir defaya mahsus giriyor. İsterseniz bunu görelim. Çalıştırdım. 0'ı gördük. Ancak bunu şu aynı şartı şu do'yu sileyim, yapıştırayım. Bir de normal while'da gerçekleştirelim arkadaşlar. Şimdi F11'e bastım. Ekranda boş. 0'ı yazmadı gördüğünüz gibi. Do while ile while arasında da böyle küçük bir fark var arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.